Evet, şükürler olsun tabii. Çok önemli bir galibiyet bizim için. Çünkü dışarıdan henüz daha puan alamadık. O yüzden iç saha maçları bizim için çok çok önemli. İnşallah deplasmandan da ekstra puanlar getirmeyi başarırız bundan sonraki süreçte. Çok önemli bir maça çıktık bugün. İyi bir takım Kayserispor. Oturmuş bir takım kadro. İyi de oynuyorlar, etkili de oynuyorlardı. Ama bugün iyi kapattık ve sonuca ulaştık. Her ne kadar ilk yarıda istediğimiz ve beklediğimiz şeyleri yapamamış olsak da sabırla ikinci yarı devre arasında konuştuk arkadaşlarla ve yapamadığımız o ufak tefek şeyleri toparlamaya çalıştık. İkinci yarıda da karşılığını aldık. İyi bir organizasyondan da golü bulduk. Daha sonra belki ikiyi de bulabilirdik. Belki bir iki gol daha bulabilirdik. Rakibin de çok fazla net pozisyon olmadı. Tabii ki pozisyona girdiler onlar da ama iyi durduk. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Yani iç saha maçları tabii bu yolda çok çok önemli. Bu stres ortamında yani hiç <laughs> bu durumdaki bir takımda <laughs> oynayan birisi olarak hem oynayan hem de yıllarca teknik direktörlük yapan birisi olarak bu tür durumlarda oyuncuların hangi psikolojiyle sahada olduklarını çok iyi bilirim. O yüzden kolay değil. Ama bu şeyi bir aşsak çok daha iyi şeyler çıkacak karşımıza. Bu eşiği henüz daha aşamadık yani ön taraftaki oyuncularımız için. Evet, maç kazanmaya başladık. Bu artık bize bir güven getirdi. Kendi sahamızda oynadığımız maçlara daha farklı çıkıyoruz. İnşallah oyuncularımız da yarın öbür gün golle tanıştıklarında ondan sonra arka arkaya golleri gelebilir. Yani bu da bizi şaşırtmasın. Çünkü o yetenek var bu oyuncularımızda. Sadece bulunduğumuz pozisyon itibariyle ama heyecandan, ama stresten, ama üzerlerindeki baskıdan, çünkü gol atamama baskısı da önemlidir bir forvet için. Baskıdan vuruşları tam net iyi bir şekilde yapamıyorlar. İnşallah onları da yapacaklar.
Hocam, Selim ile ilgili bir şey söylemek ister misiniz? 3 maç, 3 gol ve galibiyetlerin de mimarı oldu.
Evet, yani Selim'i tebrik ediyorum. Gerçekten çok aşama kaydetti geldiğimizden beri. Hem savunmadaki duruşu hem ofansif yönde bize katkısı çok çok iyi. Çalışıyor. Karşılığını da görüyor. Tebrik ediyorum. Selim'i de tebrik ediyorum. Diğer bütün oyuncularımı da tebrik ediyorum.
Maçtan önce minimum buradan bir puanla ayrılmayı düşündük. İlk 45 dakikada Karşılıklı ataklar ama belki birkaç tane son vuruşlarda veya biraz dribling yapsak rakibe oranla biraz daha net pozisyon ilk 45 dakikada bizde. İkinci yarının başı faul ve faulden sonra hakemin elektronik cihazının bozulması, 4-5 dakika dışarıda durması belki de bizi orada biraz oyunun içerisinde eşleşmeden düşürdü. Çünkü Selim'in vurduğu kafa vuruşunda çok kendini boşa çıkarmış. Mustafa'yı hemen şöyle bir temasta kendini boşa çıkarıp attığı golde hatalı durmuşuz. Rakibi iyi kontrol edememişiz. Ondan sonra kontrata pozisyonları verdik. Arka alanda özellikle sol kanadımızda Rizespor'un çıktığı kontrataklar etkili oldu. Ama geneline baktığında bizim de sağdan soldan gelen bazen isabetli bazen isabetsiz ortalarımız var. Şöyle bir genel total yaptığında sanki daha çok beraberliğe yakın bir maçmış gibi gözüktü. Dolayısıyla Rizespor'a başarılar diliyorum.